Kurtuluş Tayiz. Amerika tehdide korkutmaya devam ediyor. Başkan Bush'un eski danışmanı Michael Rubin, Erdoğan'ın durdurulması gerektiğini belirttiği yazısında kanlı bir darbenin gelmekte olduğunu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu darbeyi hayatıyla ödeyebileceğini söyledi. on beş Temmuz darbesini fısıldayan adam olarak da ünlendiği için Rubin'in söz konusu yazısı kamuoyunda ses getirdi. Erdoğan da dünkü Konya konuşmasında isim vermeden Rubin'i ama daha çok Amerika'yı eleştirdi. Doğru olan da bu. Nitekim darbe tehditlerinin arkasında Amerika'da bulunmakta. Rubin'in açıklaması tek başına eski bir danışmanın yaptığı kişisel görüş beyan eden münferit değerlendirilecek bir açıklama değil. Dünyanın her tarafında darbeler arka planda bulunan büyük güçlerin kışkırtması yahut desteğiyle yapılır. Türkiye sıradan bir dünya ülkesi olmadığı için de buradaki her darbe denemesi doğrudan Amerika ile bağlantılıdır. Çünkü Türkiye'de bu güce ve olanağa sadece Amerika sahip, başka bir ülke değil. Devlet de millet de bu yalın gerçeği on beş Temmuz'da bir kez daha tecrübe etti. Darbeyi gerçekleştiren örgütün lideri Amerika'nın himayesinde. Gülen Pensilvanya'da Amerika koruması altında yaşamıyor mu? on beş Temmuz darbesinin arkasındaki gücü ele veren bundan daha somut bir kanıt, delil olamaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk-Amerikan ilişkilerini sorgulamaya başlaması da işte bu yalın gerçekten kaynaklanıyor. Amerika'nın her alanda Türkiye'nin önünü tıkamaya çalıştığı gözlenmekte. Başika ve Musul örneği ortada. Amerika Bağdat'taki kukla rejim üzerinden Türkiye'yi bir yandan Irak'ta işgalci güç olarak ilan etmeye çalışırken diğer yandan da Musul operasyonunda devre dışı bırakmaya uğraşıyor. İki ülke NATO müttefiki olmasına rağmen Amerika Türkiye yerine terör örgütleriyle birlikte hareket etmeyi tercih ediyor. Bir yandan FETÖ'yü korurken diğer yandan da P K K'yı silahlandırıyor. Hal böyleyken Türk-Amerikan dostluğundan kim bahsedebilir? Üstelik Türkiye'nin terör örgütü lideri Gülen'i iade talebi de Amerikan yönetimi tarafından ipe un serilerek açık açık göstere göstere reddedilirken. Tabi burada akla iade talebine sırt çeviren Amerika'nın Gülen'i yeni kanlı bir darbe planı için hazırlayıp hazırlamadığı sorusu geliyor. Amerika Erdoğan'ı durdurmak için Gülen'in hala işe yarayacağını mı hesap ediyor? Amerika Erdoğan'ın canına mal olacak bir darbe seçeneğini mi zorluyor? Bu saatten sonra hiçbir süper güç askeriyeyi darbe için harekete geçiremez. Amerika bile T S K'yı bu vatana ihanet ettirecek noktaya getiremez. Artık olsa olsa intihar saldırıları, suikast girişimleriyle gündeme gelebilirler ki bu seçenek de zaten hep ihtimal dahilindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan her fırsatta biz kefenimizle yola çıktık diye tekrarlarken sanırım bu ihtimale dikkat çekmeye çalışıyor. on beş Temmuz ruhu da kanıtladı ki tehlikenin boyutu ne olursa olsun bu millet son ferdine kadar ülkeyi hainlere, alçaklara teslim etmemeye kararlı. Zaman darbe kalkışmalarının, terör saldırılarının veya suikast girişimlerinin Türkiye'yi yolundan döndüremeyeceğini daha net gösterecektir. Amerika'nın tehdit ve korkutma çabaları da beyhude kalmaya mahkumdur. Kurtuluş Tayiz, akşam.